Merhabalar. Ne yapıyorsunuz?
Merhaba.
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 Biz şu anda çanta hazırlıyoruz.
Merhaba.
Yarın havuza gideceğiz. Özgür'ün yanına gidiyoruz. Ve yarın e, evet Barbie günü yapacağız.
Ve dayımım.
Defne ve Kaan'la bütün Barbie'lerimizle oynayacağız.
Ve Ken.
Ve de Ken var orada. Şimdi çantamızı hazırlayacağız. Şimdi çocuklar e, havlu seçin. Kaan, senin iki havlun var.
Sünger Bob.
Tamam, onu koyalım.
Ben bu.
Önce alta kıyafetleri koyalım. Oyuncaklar sığar mı bilmiyorum. Defnoş'a da mikili bir havlu koyalım.
Benimki de Sünger Bob.
Getir bakalım.
Başka neler var?
Başka neler var?
Silah.
Mayolarını, dur silahları en son koyalım.
Vay tamam.
Şimdi yedek kıyafet koyalım. Böyle deniz patikleri var.
Hadi.
Kaan'ınkiler canavarlı.
Benimkisi canavarlı. Benimkisi de unicorn.
Defnoş'unkisi de unicornlu. Koy bakalım. Şimdi yedek kıyafetleriyle mayolarını koyalım Kaan'ın.
Bu kimin? Anne. Anne çok var.
Ama yedek kıyafet koymamız gerekiyor. Defnoş'un da
Ama bu, bu, bu.
Defnoş'un da mayosu.
Benim.
Evet, şimdi umarım yer kalır diğer oyuncaklarımıza.
Zeytin ve limon. Evet.
Kaldığı kadarını koyacağız diyormuşum.
Başka neler var? Barbie'ler mi var burada bir sürü?
Şimdi evet, Özgür'ün yanına gider, gideriz de Barbie koymaz mıyız?
Ama
Ne koyuyorsun Defnoş oraya?
koyarız.
Hayır hayır, küçük öyle koymayacaksın. Bunlar böyle kaybolur. Şimdi Barbie'leri yatıralım buraya.
Aa, onlar
Bir adet Ken koyuyoruz buraya. Bir tane turuncu Barbie.
babaken.
Bir tane pembe Barbie.
Bu Özgür, bu annem.
<laughs> Bu Özgür.
Bu da babam.
Bu ben.
Ya da bu da ben.
Bu Defnoş.
Bu kim?
O kim? O bilmiyoruz. O komşu kızı.
Dayı.
Dayın mı? <laughs> Defne bu dayın mı? Defnoş'un dayısına bakın.
Bir kız daha geldi. Heyo.
Yok Kaan, onu koymayalım. Bunlar yeter bence çok bile. Bu Defnoş'u Özgür almıştı hatırlarsanız. Bu Color River'dan çıkan.
Panda kız.
Bu arada burada şeyler de var. Bunları götürsek mi götürmesek mi bilemedim.
Bence götürmeyelim.
Barbie pasta seti var.
Bence de. Bence de.
Götürelim mi? Çünkü şu makarna setini götüreceğiz. Evet, boyutları aynı olmayabilir ama en azından şey olabilir yani. Güzel olabilir.
Bak banyoyu da götüreceğiz.
Çıkıyor. Çek var.
Onu koy bakalım Defne. Koy onu bunun içine.
Hamça.
Çikolata mı var? Evet.
Tabii yemek. Ben de sizin makarna çalayım.
Şimdi bence bunları ayrı bir çantaya koyalım. Defnoş'un Barbie'li çantası. Bakın bunun içinde ne var?
Şeker.
Ay, toka var.
Bir, bir adet, bir adet Ana
Toka var. Çok tatlı. Bir de bu ıslak mendil nereden?
bir adet ıslak mendil.
Sen koydun.
<laughs> Evet.
Bak.
Defnoş getir bakalım.
Çok güzel Defne.
Başka yok.
Koy bakalım.
Şimdi bence bunu da koyalım.
Başka başka?
Defnoş'un tabii ki
Onlar lazım olsun değil mi anne?
Bu, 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 bu.
Barbie'li diş macununu. Oraya koymayalım bebeğim.
Anne bunlar, anne bunlar lazım olsun diye.
Bu şu.
Şöyle bunları koyalım.
Çiv çiv.
Ya da bir bekleyin, ben bir tane kağıt çanta getireyim.
Bakın. Bakın arkadaşlar.
Şu büyük olanları onun içine koyalım.
Şöyle yapacağız. Çekeceğiz. Sonra çiv atacağız.
Evet. Hadi çabuk. Başla.
Evet.
Başla.
Bunları çantaya koyacağız. Şunu bir kutuya sığmaz değil mi? Küçük bir kutuya.
Şu, şu, şu.
Evet, ne koyuyoruz? Barbie pasta seti koyuyoruz. Bunun şeylerini versene Defne, üstlerine. Evet. Bunları orada umarım koyacağız. Sonra aa bunun yanına gidelim şuraya. Bu da çok güzel. Uzun makarnanın makarna seti. Şöyle göstereyim şöyle.
Ben verdim hocayı.
Gelsene.
Ben hocayı verdim.
Bak.
Kim verdi?
Özgür vermiş. Burada bir tane makarna süzgeci var.
Bak tabak.
Bakayım.
Bu hamburger
Burada makarna pişirme şeyi, şeysi.
iç.
Burada makarnamızı süzüyoruz. Şılıp şılıp. Sonra buraya döküyoruz. Bılıp bılıp. Sonra tabii ki içecek de olsun, yoksa boğulur. Buraya koyuyoruz. Bunun kapağını, bunun içinde hamuru var.
Cupcake bu.
Bu şekilde tabak olarak da kullanabiliyorsun.
Senin sürprizim var. Cupcake.
Cupcake değil, donat o Kaan'cığım.
Donut.
Ne cupcake'i?
Aa.
Aa, burada eldiveni var, bakar mısınız? Ke Kevgiri ve tutacağı var.
Anne, anne burada her şey var.
Şimdi bunun o bu minik şeylerini Defne, senin e, çantan var ya bebeğim. Bunun içine koyalım. Al.
Yoksa kaybolur Defne.
Kaybolmasın. Ha, burada asıl şey. Makarna yapıcı makinesi. Bunları koyalım oraya.
Ama anne ben
Arkadaşlar bu kimin biliyor musunuz?
Koy bakalım.
Kimin?
Defne'nin. Bu da benim.
Koy bunları da. Bunu da koy.
ama anne başıma.
Bak sığdım.
Işığı da ışığı da koy. Tamam.
Anne hediye paketini koyacak mıyız?
Bu böyle dökülmez. Hediye paketi koy. Defne'nin Barbie'leri Özgür'ün Barbie'lerini hediye götürmüş olsun.
<laughs>
Bunu da böyle koyalım. Şimdi ne kaldı?
İyi ki geldik, Özgür yaparız.
Yalnız <laughs> bence motoru götürmeyelim.
Ben, bence bunu götürmeyelim. Zaten havuz var.
Ama bunlar bunu da yüzer. Bence bunu götürmeyelim.
Evet, bu dedi.
Bunu götürelim.
Tamam.
Ama annesi boş var.
Evet bak. Barbie.
Bu dedi.
Yok, bir şey olmaz. Şimdi şunları alayım. Bunların adı ne diye geçiyor bilmiyorum. Su tabancası ama farklı bir adı var mı bilmiyorum.
Bu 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 da
Ben, bence ismini Lop Lop koysunlar ismini.
Ha şey koyalım. Aa bak, dondurmanın külahı orada kalmış. Bir de oyun hamurlarını alabilir miyim bu tarafa? Bu beyaz mı?
<laughs> Evet.
Ya bence bunlara gerek yok. Şuna ve şuna gerek yok.
Anne bu bu koydu.
Şunu alalım. Barbie'li Barbie'li.
Çantamız hazır mı?
Bunlar da var. Çanta. Aa, hamurları buraya koyabiliriz. Çantamız hazır sayılır. Şimdi bakacağım eksiklere. Şunları da buraya koyalım. Motoru dediğim gibi koymayalım. Bunu da alalım. Başka ne kaldı?
Ay ben de su.
Aa, Defnoş'a kitap koyabiliriz. Bu arada Defne yarın ne giyecek? Tabii ki de böyle Barbie'li tişörtünü giyecek. Böyle tam Barbie pembesi bir etek giyecek ve saçına da bundan taksın.
Anne Barbie'nin tasına takalım
Evet.
Ben bu
mı?
Barbie. Evet, Özgür'e vermiştik ondan bir de, değil mi Defnoş?
versin. Hı hı.
Aa, bu arada şey de yapalım.
Hadi bu yok.
Tabii ki
Neyse.
Barbie'li
Barbie'li
Ben
kalemleri.
boyamız.
Evet.
Barbie'li
Barbie'li ıslak mendilimiz.
Islak mendilimiz.
mendilimiz.
ben
Ve
Başka başka?
Ve bakıyorum aslında Barbie'li kuru boya kalemleri de vardı.
bu benim, bu benim.
Bu arada şey kırtasiye şey de götürelim.
Barbie.
Defnoş boyama kitabını da getir bakalım. Boyama kitabına bir tane de kitap vardı biliyor musun burada?
Evet. Başka? Var mı başka kitap Defne?
Barbie'li kitap vardı bir de. Nerede? Ben göremedim.
Bu bazı yok.
Ama boyama kitabı.
Dadı bu bir kaldı.
Tamam.
Dadı bu.
Yukarılara bakalım.
Bunu alalım, şey boya kalemleri de alalım bak.
Yukarılarda da yok.
Burada pastel boyaları var. Kuru boyaları var Barbie'li. Burada kalem seti var. Islak mendili.
tokası.
Tokası. Bunu da yarın takacak. Başka bir şeyimiz kalmadı. Çantamızı hazırlamış oluyoruz bu şekilde. Bunları da böyle koyalım.
Çanta hazır o zaman.
Çanta hazır. Diş macunu da koyduk.
Tamam.
Barbie'nin evine gitmek için her şeyimiz hazır değil mi Defnoş?
Diş fırçalarımızı koyacağız.
Defnoş yarın şöyle gidecek. Yarın Defnoş'un kombini şu şekilde olacak. Hı, çok tatlı olacak değil mi Defnoş? Şimdi Kaan ve Defne uyusun.
Kafasını takalım.
Yarın sabah devam edelim. Evet, şimdi çantaları hazırladık.
Evet.
Sabah oldu. Dedeyi bekliyoruz. Şimdi çıkacağız.
sıfır iki yüz on iki üç yüz altmış sıfır dört yirmi dört.
Defnoş. Şurata bak.
Canlı yayın telefon numaramız WhatsApp üzerinden
Defnoş çok mutlu gözüküyorsun.
Ana
seslendiğinizde mesaj gönderimize ulaşabilirsiniz.
Anne az
istiyorum.
Havuza mı gidiyorsun?
Anne az mı kaldı?
sıfır iki yüz altmış üç sıfır dört yirmi dört WhatsApp mesaj göndermemiz.
Yarısındayız.
Ee, şu anda
Ana.
Az kaldı.
Biraz, birazdan gideceğiz.
yolu iki yakın çevre yolunda Salamlı kavşağı devir yoğun.
Evet. Kemerini ellemiyorsun.
Aynı zamanda Hayvanat Bahçesi hizası.
Tüm Barbie'ler burada.
Ve sen.
Den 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 den.
Ve ve Chelsea.
Chelsea.
Anne bu benim.
Evet. Yarısı senin, yarısı Özgür'ün.
Bu
Defne bu senin değil, bu senin.
Bak bizim kızımız da dörtlünün yanına gelmiş.
bu benim. Aman kay.
İşte kedi geldi.
Bakayım.
Bakın arkadaşlar, kedi geldi.
Hani kedi?
Bak burada.
Kedicik de orada.
Evet.
Dın dın dın. Çok fazlalar.
Gidi.
Çok fazlalar.
Bak. Bak.
Şimdi.
<laughs> Kaan.
Gitarı buraya koyalım.
Ne yapıyorsun Defnoş?
Ben havuz gidiyorum.
Havuza mı gidiyorsun?
Ya da gitar
Bu küvette tek tek yıkayalım mı onları?
Havuz.
Havuz mu? Havuzda mı? Hayır canım, bunları havuza sokmayacağız ki.
sadece deniz sadece
Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün Kaan ve Defne ile havuza geldik. Uzun makarnanın havuzuna. Kaan ne yapıyorsun? Hani simidin? Koş simidini al, ben şimdi size ıslatacağım.
Bir küçük bir ördek.
Siz küçük bir ördeksiniz. Bekliyorsunuz. Acele etmeyin.
Gidelim.
Girdin mi? Defne nereye? Defne nereye? Çok cesur gördüm seni.
Abi no no.
Kaan suyu yutmaya çalışma, tamam mı? Su yutmamaya çalış daha doğrusu. Hadi in bakayım.
Hani var
İn in in. Evet, ayakların şıpır şıpır. Aferin sana. Koy Barbie'yi oraya bakayım, fışkırtıyor mu? Bırak orada. <laughs> Barbie yattı.
Onu da fışkırtıyor.
<laughs> Zıplatıyor direkt. Defne atla.
Ama
Tamam, şişiririm tekrar. Atla sen, atla atla. Atla atla atla. Otur otur otur. Defne burası, burada direkt ayağın yere değiyor. İn. İn in in.
ben bu ama.
Otur. Kay kay kay.
Anne, Barbie'nin saçı taş olmuş.
Hmm. Ne olmuş? Yaş mı? Tamam oğlum, suya soktuk ya.
Taş gibi olmuş. So- so- sonra düzelir mi?
Düzelir tabii kuruyunca.
Barbie.
Defne git or şey Kaan oraya koy, tekrardan yüzsün.
Benimki de öyle.
<laughs>
Ben
Defne in in, ayağın yere değiyor zaten. İn atla.
Seni iteyim mi aşağıya? Ama neden?
Yapma yapma.
Islat Defne, ıslat. <laughs>
Hadi gel.
Atla. Kızım diğer tarafta yüzü şey yapıyordun, korkmadan atlamaya çalışıyordun. Burada niye korkuyorsun? Hadi git git git. Hadi git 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 git.
Olmuş anne şimdi.
Soğuk mu olmuş?
Evet.
Allah Allah.
Yavaş yavaş değişiyor.
Elini yaladı ya. Uyandırmaya çalışıyordum, uyandı.
Defne, havuza gidelim mi?
Defnoş, havuza gidelim mi? Defne. <laughs> Gene gitti.
Anne bak top da var.
Uyanamıyor, gene gitti.
Anne bak top da var.
Evet. Ama topu yere atma, olur mu?
Tamam.
Defnoş, kedi elini yaladı senin.
Evet Defne, kedi senin elini yaladı.
Defne. Hiç umurumda değil.